Değerli CRI Türk takipçileri, Dünya Bunu Konuşuyor programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu cumada dünyada öne çıkan gelişmeleri, kayda değer makaleleri, satır arasında kalanları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Dilerseniz önce gündemimizde neler olacak, neleri konuşacağız birlikte göz atalım. İlk gündem maddemiz Amerika Birleşik Devletleri'ni vuran kış. Neredeyse Türkiye büyüklüğünde olan Teksas eyaletinde ne doğru düzgün su var ne de elektrik. Ülke medyasına göre 70 kişi hayatını kaybetti. Kış felaketi Amerika'da 3. sınıf dünya ülkelerini aratmayan bir tabloya neden oldu. Peki Washington yönetimi bu krizi neden idare edemedi? Bu konuyu birlikte tartışacağız. İkinci gündem maddemiz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Münih zirvesindeki konuşması. Bu kez beklediğini bulamadı Joe Biden. O NATO dedikçe Macron Avrupa'nın özerkliğinden bahsetti. O Çin dedikçe karşısında sessizlik buldu. Üçüncü gündem maddemiz ise Çin'de yaklaşan iki toplantı olacak. Nedir bu iki toplantı? Dört önemli soruyu yanıtlayarak bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Ve zamanımız kalırsa Covid-19'a dair birkaç gelişmeyi sizlere sunmak istiyorum. Dolu dolu bir program bizi bekliyor. Değerli CRI Türk takipçileri, ben Gökhan Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden devam ediyor. Yüz ölçümü bakımından neredeyse Türkiye ile aynı büyüklüğe sahip Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaleti kışa teslim oldu. Tablo korkunç. En az 70 kişi hayatını kaybetti. Ülke soğuk nedeniyle titreyerek ölen 11 yaşındaki çocuğun yasını tutuyor. Eyalette ısınmak neredeyse imkansız hale geldi. Soğuk nedeniyle 4 milyon kişi elektriksiz. Modemlerin çalışmadığı eyalette telefon hatlarına aşırı yüklenildiği için internete bile ulaşım oldukça zor. Elektrik şirketleri halkı bilgilendirmediği için vatandaşlar tarafından dava ediliyor. Soğuk nedeniyle donan borular yüzünden 8 milyonu aşkın vatandaş suya dahi ulaşamamakta. CNN'in haberine göre 105 milyon Amerikalı kış şartları altında yaşıyor. Felaket nedeniyle Covid-19 aşılama çalışmalarının askıya alınma ihtimali ise ülkede var olan endişe dalgasını tetikledi. Zira salgının merkezi haline gelen Amerika'da şimdiye değin 502 binin üzerinde insan ne yazık ki hayatını kaybetmiş durumda. Teksas'ta bu denli büyük bir drama neden olan ise aslında pek çok ülkenin yabancı olmadığı biçimde sıcaklıkların birden -20 santigrat dereceye kadar düşmesi. Öyleyse nasıl oldu da dünya halklarına öncülük etme iddiasındaki Washington yönetimi yine 3. dünya ülkelerinde karşılaşılmayan sahneleri tecrübe ediyor?
Bu soruya teknik ve siyasi olarak iki ayrı şekilde yanıt vermek mümkün. Teknik durumda Teksas eyaletinin donanımsal yetersizliği ön plana çıkıyor. Viyana Enerji Araştırma Grubu Genel Kurucusu Fereydoun Berkaşi'ye göre boru hatları, terminaller ve pompalama tesisleri Amerika'nın üretim ve tüketim hacmi göz önüne alındığında oldukça geri kalmış durumda. Amerika'nın 2020'de 135 faal rafinerisi olduğunu ve ülkede son büyük rafinerinin 1977 yılında inşa edildiğini anımsatan yetkili, bu bilgiye dayanarak ABD'nin rafineri döngüsünün ne kadar eski olduğunu ve ülkenin sektör yatırımının ne kadar yetersiz olduğunu söyleyebiliriz ifadelerini kullanıyor. Amerika'da teknik sebeplerden daha çok can yakın ise ülkede egemen olan siyasi anlayış. Siyasilerin neredeyse tamamı elektrik şirketlerini siper olmayı tercih ederken kimileri de yaşanan felaketi ranta çevirmeyi ihmal etmedi. Örneğin kentte yanan plaza ışıklarını görmeyi tercih etmeyen Colorado valisi istifa etmeden evvel yardım isteyen halka sadaka bekleyen insanlardan bıktım. Kent ve taşra teşkilatları, elektrik dağıtım şirketleri size hiçbir şey borçlu değil diye seslendikten sonra güçlüler hayatta kalır, zayıflar yok olur ifadesini kullanmaktan çekinmiyordu. Benzer şekilde felaketin ortasında demeç veren eski ABD Başkanı Donald Trump'ın Enerji Bakanı ve eski Teksas valisi Rick Perry, Teksaslılar 3 günden uzun sürede elektriksiz kalmaya razılar. Yeter ki federal hükümet işlerine karışmasın derken Teksas'ın şimdiki valisi Fox News programında yaşananların faturasını güneş ve rüzgar enerjisine kesti. Oysa eyalette bu enerji sistemlerinin payı yalnızca %10 ile sınırlı kalmakta. Amerika'da yaşanan felaket ve açılan yaralar aynı zamanda siyasete dair umutların azalmasını da beraberinde getirdi. Amerikalı yazar Patrick Martin'e göre kısa süre içinde Teksas'ı ziyaret etmesi beklenen ABD Başkanı Joe Biden da fark yaratabilecek bir potansiyele sahip değil. Martin kaleme aldığı makalede konuyla ilgili şunları kaydetti. Teksas, ABD'nin en çok elektrik üreten eyaleti. En yakın rakibinden 2 kat fazla elektrik üretiyor. Tedarik sıkıntısı yaşanmasının tek sebebi şirketlerin ve Abbott ile Perry gibi siyasi müttefiklerinin suç niteliğindeki kötü yönetimi. Teksas'ta planlama ve altyapı öncelikleri bir kenara atılıp şirketlerin kazanç hırsına kurban edilmesi istisnalardan kaidedir. Kapitalist Amerika'da bunu açıkça görüyoruz. Yarım milyon insanın ölümüne sebep olan Covid-19 salgını sürecinde de aynı duyarsızlık ve liyakatsizliği, aynı ekonomik çıkarları yakından gözlemledik. İktidar koltuğuna oturan Biden-Harris hükümeti de fark yaratamayacak. Cumhuriyetçiler gibi demokratlar da kapitalizmi savunuyor. Elektrik üretim ve dağıtımının kazanç hırsıyla beraber işleyebileceğine inanıyorlar. Cumhuriyetçiler gibi onlar da denetimi asgari düzeye çekip şirketlerin kazancını arttırmak için çalışıyorlar. Sevgili CRI Türk takipçileri, sizlere Amerikalı yazar Patrick Martin'in makalesiyle Amerika'da yaşanan tabloyu özetlemeye çalıştım. Bir sonraki bölümümüzde ABD Başkanı Joe Biden'ın Münih zirvesindeki konuşmasını birlikte inceleyeceğiz.
Değerli CRI Türk takipçileri, ben Gökhan Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Dünyanın en önemli konferanslarından biri olarak kabul edilen Münih Güvenlik Konferansı yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ertelenmesinin ardından video konferans yoluyla tamamlandı. 2 yıl önceki konferansa eski Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı sıfatıyla katılan Biden, bu kez liderlik ünvanı ile geri döndüğü platformda 4 yıl boyunca izleyeceği dış politikanın satır başlarını paylaştı. Münih Zirvesi 2020'deki batısızlık temasının aksine bu yıl batısızlıktan sonra diye adlandırılsa da tarafların açıklamaları köprünün altından çok su aktığını kanıtlar nitelikte. Beyaz Saray'ın sahibi Joe Biden, Münih Zirvesi'nde alışılagelmiş biçimde Amerika geri döndü, Transatlantik İttifakı geri döndü, geriye bakmayacağız dedikten sonra Washington yönetiminin gerek iklim değişikliği, gerekse salgınla mücadele gibi konularda Batı ile birlikte hareket edeceğinin altını çizdi. Biden bu bağlamda ABD'nin Dünya Sağlık Örgütü öncülüğünde kurulan Covid-19 aşıları küresel erişim programına toplamda 4 milyar dolar katkıda bulunacağını ilan etti. Biden'ın Batı ile ortak cephe kurma çağrısı yalnızca küresel krizlerle sınırlı kalmadı. Mevcut yönetimin Trump'ın aksine NATO'ya bağlı olduğunun altını çizen Biden, ittifak üyesi bir ülkeye yapılan saldırının tüm ittifaka yapılmış sayılacağını ve birlikte hareket edeceklerini iddia etti. Biden, ABD yüzleştiğimiz sorunların çözümü için ABD'deki ortakları ve kıtadaki diğer başkentlerle çok yakın çalışacaktır. ABD, NATO ittifakımıza tamamen bağlıdır ve Avrupa'nın askeri kapasitesine yaptığı yatırımları da memnuniyetle karşılıyorum ifadesini kullandı. Biden'ın NATO konusunda çağrısına dolaylı yanıt ise Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan geldi. Ağırlık merkezinde ABD'nin olduğu NATO fikrine karşı Avrupa'nın özerkliğini gündeme taşıyan Macron, Avrupa stratejik otonomluğunu güçlendirmeli ve kendi güvenliği için daha fazla sorumluluk üstlenmeli diye konuştu. Avrupa'nın Amerika'dan bağımsız olarak kendi güvenlik konseptini belirlemesi gerektiğini savunan ve bu yönde Almanya ile birlikte adımlar atan Fransız lider daha önce yaptığı NATO'nun beyin ölümü açıklaması ile dikkatleri üzerine çekmişti. ABD lideri Biden'ın Münih zirvesinde istediği yanıtı alamadığı diğer konu ise Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı benimsenecek tutum oldu. Çin ile rekabetin çetin geçeceği öngörüsünde bulunan Biden, Çin'le uzun vadeli stratejik bir rekabete beraber hazırlanmalıyız. ABD, Avrupa ve Asya'nın Pasifik'teki değerlerimizi güvence altına alma noktasındaki çabası en önemli işlerimizden biri olacaktır değerlendirmesinde bulundu. Biden ayrıca insan hakları ve demokrasi başlıklarını Beijing yönetimiyle mücadele sahası haline getireceğinin sinyalini verdi.
Biden'ın Çin karşıtı şahin çıkışı da Münih zirvesinde sessizlikle karşılandı. Almanya Başbakanı Angela Merkel, NATO konusunda Washington ile benzer bir hattı muhafaza edip kuruma daha fazla katkı yapacakları sözünü vermesine karşın Beijing karşıtlığına ortak olmadı. Benzer şekilde Alman medyası da Biden'ın sert çağrılarını eleştirdi. Ülkenin önde gelen haftalık Der Freitag gazetesi konuyla ilgili haberinde AB'nin bir yatırım anlaşması imzaladığı ve en önemli ticaret partneri Çin'le bir çatışmaya girişmesi çok saçma olur satırlarını kaleme aldı. Covid-19'a karşı küresel bir aşı çalışmasına katılım olumlu, bu noktada para yardımı olumlu fakat bunlar yeterli değil. Bu arada Avrupa basını da Covid-19'a karşı küresel bağışıklık konusunu tartışmaya devam ediyor. Örneğin İspanya'nın La Vanguardia gazetesi şu satırları kaleme aldı. COVAX benzeri programlar son derece faydalı. Özellikle Afrikalıların açıkta bırakılması kabul edilemez. Herkesin hastalıktan korunmaya hakkı var. İkinci olarak küresel epidemiyologlar küresel bağışıklanmanın ancak dünyada aşılanmamış bölge bırakılmamasıyla mümkün olabileceğinin altını çiziyorlar. Zira hastalık dünyanın bir yerinde bile varlığını sürdürecek olursa buradan çoktan yok edildiği ülkelere tekrar taşınabilir. İşte La Vanguardia gazetesi de hem COVAX programı hem de küresel bağışıklık konusunda bu satırları kaleme aldı. Değerli CRI Türk takipçileri, ben Gökhan Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden devam ediyor. Çin'in en yüksek yasama ve danışma etkinliği olarak bilinen iki toplantı 5 Mart tarihinde başkent Beijing'de başlayacak. Zirve sadece Çin'de değil, dünya başkentlerinin tamamında ilgiyle takip ediliyor olacak. Zira yeni tip koronavirüs salgını karşısında etkili önlemler alarak ekonomik büyüme kaydetmeyi başaran Çin, bu yıl içerisinde aşırı yoksulluğu ortadan kaldırma hedefine de ulaştı. Büyük Halk Sarayı'nda düzenlenecek toplantıları önemli kılan bir diğer husus, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasında devam eden rekabet. Büyük güç rekabeti gölgesinde Çin'in çizeceği yol haritası uluslararası ilişkilerin geleceği açısından da önemli bulunuyor. Çin kamuoyunda Lianghui olarak bilinen iki toplantıya dair merak edilen soruları gelin birlikte yanıtlayalım. Öncelikle ilk sorumuz, iki toplantı nedir? Çin'de en yüksek danışma organı Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı, yasama organı ise Çin Ulusal Halk Meclisi'dir. İki toplantı Çin'de en yüksek yasama ve danışma organlarının toplantılarını ifade ediyor. Çin Ulusal Halk Meclisi ülkede nihai otoriteye dair en yüksek yasama organı. Anayasa değişikliği ve kanunların düzenlenmesini bu organ yürütüyor. Ayrıca kritik görevdeki devlet yetkilileri ve idari birim yöneticilerinin atamalarını da yapıyor. Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı ise dünyadaki en büyük siyasi danışma organı.
Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı resmi bir yasama organı olmasa da platformun ağırlığı Çin siyasetinde giderek artıyor. Zira toplumun çeşitli katmanlarından gelen 2000'i aşkın yetkili hem gündem maddelerini saptıyor hem de sorunlara dair çözüm önerileri sunuyor. Yetkililerin seçimi ise her yıl Çin'in ihtiyaçlarına göre değişiyor. Örneğin geçmişte emlak sektörünün temsilcileri dikkat çekerken son yıllarda bilişim sektörü ağırlık kazanıyor. Danışma konferansında Çin Komünist Partisi'ne üye olmayanların da yer alması kapsayıcılık açısından önem teşkil etmekte. Son yıllarda uluslararası kamuoyunda tanınan Yao Ming gibi NBA oyuncularından şirket sahiplerine kadar Büyük Halk Sarayı'ndaki etkinliklerde birçok simayı görmek mümkün. Peki iki toplantı için neden Mart ayı seçiliyor? Çin'de iki toplantının resmi olarak Mart ayında düzenlenmesi gerektiğine dair bir kural bulunmuyor. Buna karşın Mart ayının tercih edilmesinin iki nedeni var. Bunlardan ilki geçen yılın muhasebesini daha rahat yapabilmek. İkincisi ise içinde bulunan seneye dair ekonomik göstergeler ve eğilimlere hakim olabilmek. Çin tarihinde iki toplantının Mart ayında düzenlenmediği istisnalar da mevcut. Örneğin 2020 yılında iki toplantı Covid-19 salgını nedeniyle Mayıs ayına ertelenmişti. Benzer şekilde iki toplantı 1959 yılında da Nisan ayında gerçekleşmişti. Son sorumuza gelelim. İki toplantının bu seneki gündeminde neler var? Çin genellikle iki toplantı dahilinde gayri safi yurt içi hasıla büyüme hedefini açıklıyor. Buna karşın geçen yıl Covid-19'un neden olduğu belirsizlikler nedeniyle bu yapılamadı. Reuters'ın haberine göre benzer şekilde bu yılda büyüme hedefi açıklanamayacak. Ancak analistler ortalama büyümenin %8'i aşmasını bekliyor. Bu yıl iki toplantı uyarınca 2021'den 2025'e kadar
CRI Türk. İyi müzik, doğru haber.